Türkiye'nin en ölümsüz futbol rekabetlerinden biri olan Galatasaray ve Fenerbahçe arasında geçen yüzlerce maçın her birini tarihin tozlu sayfalarında inceliyoruz. İşte tamamlanmayan maçlar, tartışmalı kararlar ve ikili camianın psikolojik savaşının gizemli hikayeleri. Eylül bin dokuz yüz yedide Kadıköy'ün sahalarına kurulmuş, taraftarlıklarını tüm dünyaya taşıyan bu ikili, Türk futbolunun en temel taşlarından biri olarak kabul ediliyor. Bu kadar uzun süredir var olan rekabette, hangi skorlar gerçek mi, hangileri efsane? Hangi maçlardaki kararların tarih yazmaya hakkı vardır, yoksa onları inkar mı etmelisiniz? Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti ile alakalı her şeyi tarihin tozlu sayfalarından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar detaylı bir şekilde masaya yatıracağız. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş üçte Kadıköy'deki Sedef Stadyumuna bayrak dikme olayı, Sulu Derbi, gerçekleri ve son olarak Ali Sami Yen'in iki bin on iki yılına kadar geçen yaşamının atmosferini inceleyeceğiz. Tarihe geçmeyen altı sıfır ve yedi sıfır gibi skorların gerisindeki hikayeleri ortaya çıkaracağız. Hakem kararlarının tartışması, şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararlarını görebileceksiniz. Aslan ve Kanarya'nın bitmeyen mücadelesini tıkanık geçmişimize de ışık tutacağım. İşte detaylı belgeselimizin içeriği. Beyaz kalın onay işareti tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete geçiş. Beyaz kalın onay işareti büyük tartışmalar, hakem kararları, şike iddiaları ve unutulmaz federasyon kararları. Beyaz kalın onay işareti Simge Anlar, bin dokuz yüz yetmiş üçte bayrak dikme olayı ve Sulu Derbi gerçekleri. Beyaz kalın onay işareti Tribün Savaşları, Aslan ve Kanarya'nın mücadelesi. Tarihin tozlu sayfalarından günümüz tartışmalarına kadar bu hikayeler neyi gizliyor? İşte tamamlanmamış maçlar, unutulmaz anlar ve tarihe geçen kararların perde arkası.